Şimdi biz dayının özel hayatına aslında çok saygı duyarız. Ama arada kalmayı sevmiyoruz.
Biz niye arada kalacakmışız? Bizim yerimiz belli, safımız belli.
Tabii safımız belli. Dayı nerede biz oradayız.
Dayın yakında cehenneme gidecek. Sen de onunla git de bari bir yerde rahat edeyim.
Siz birbirinizi çok mu seviyorsunuz?
Biz birbirimize çok büyük aşığız Bahar Hanım. Yani bunca yıldır ilk gün neyse bugün de birbirimizi sever sayarız.
Çok şanslısınız. Hayatım boyunca hep böyle olabileceğim bir ilişki aradım.
Keşke başkalarının ilişkisinde aramasaydın.
Keşke. Ama ben senin kadar şanslı değilim diye bu kadar acımasız olman doğru mu?
Yani doğru. Herkes bizim kadar şanslı değil. Bahar Hanım haklı.
Önce Ceylan'ın yerine kendini koysun da sonra Hakkı'nın peşine düşsün.
Ama şimdi burada da Hatice'm haklı.
Şu anda bile Ceylan'ın yerinde olmak için yapmayacağım şey yok.
Olursun, olursun. Sen Hızır'a güven. Çok sürmez. Ceylan'ın yerinde olursun. Bulur kendine başka bir Bahar.
Gelen Hayriye Hanım herhalde.
Yapacaksan yanımda yap. Kimse sana bir şey diyemez.
Ana, yapamam. Söz vermişim reise.
Defol git. Ne peşimde dolanıyorsun? Karşımdaki kimdir Hatice?
Bahar teyze.
Hangi Bahar?
Dayının Bahar teyze.
Merhaba Hayriye Hanım. İsminizi çok duydum.
Bari bir su içip öyle gidelim.
Neler yapabileceğimi de duydun mu?
Duydum.
Ee, korkmuyor musun benden?
Oğlunuza olan sevgim size olan korkumdan çok daha fazla.
Ha bu sevgi sonunda seni nereye götürecek görmüyor musun?
Ölüme mi?
Cehennem diye bir yer. Duymadın mı hiç sen?
Hızır da oraya gidecek diye umuyorum. O yüzden gitmeye razıyım.
Senin gibi çok kadını kandırdı. Tabii ki oraya gidecek.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.